Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde yemin ve yemin kefaretiyle alakalı yemin, yemin çeşitleri, vallahi, billahi, tallahi, <laughs> efendim, ekmek Kur'an çarpsın, mushaf çarpsın gibi yeminler var mıdır? Yemin eden, yemin ettiği şeyi tersi bir durum varsa kefareti nedir, ne yapmalıdır falan. Hepsini bunları işleyeceğiz inşallah. Sizlerle paylaşacağım. Yemin etmek ne demektir? Buradan başlayalım. Yemin etmek kardeşlerim kuvvet demektir. Sözün, niyetin, işi yapmak veya yapmamak arzusunun kuvvetli olduğunu gösterir. En kuvvetli şekilde söz vermek olur. Bu söz de ancak Allah-u Teala için verilir. Diğer yeminler günahtır. Mesela bazıları duyuyorum böyle, çocuğumun ölüsünü öpeyim gibi, hani tövbe. Yani böyle yeminler ediyor. Bu uygun değildir. Yemin yalnız Allah adıyla yapılır. Mesela vallahi demek Allah adıyla yemin ediyorum demektir. Sadece yemin ediyorum demek de yemin olur. O da Allah için yemin olur. Peki yemin nasıl olur hocam? Yemin Allahu Teala'nın isimlerini söylemekle olur. Mesela vallahi demek. Vavül kasem, Arapçada yemin vavıdır. Veya taül kasem. Vallahi, tallahi, billahi gibi Allah'a yemin etmek manaları vardır bu kelimelerde. Mesela Kur'an, peygamber, Kabe için falan demek, hani Kabe aşkı, Kur'an hakkına falan gibi bunlar yemin olmaz. Fakat adet olduğu için hani mushaf hakkı için demek veya elini böyle mushafa koyarak bunun hakkı için demek yemin olur kardeşlerim. Böyle mesela Kur'an çarpsın falan diyor ya şimdi. <laughs> Bunlar mesela Allah şahidim olsun. Bak bu yemindir. Mushafa yemin etmek, Kur'an'a yemin etmek bu da yemindir. Kalben vallahi dense yemin sahih olmaz. Dil ile söylemek gerekir. Küfre sebep olan şeyleri yemin niyeti ile söylerse kafir olmaz. Yemin etmiş olur. Hani eğer şunu yaparsam kafir olayım gibi küfre sebep olan bir şeyi yemin kastıyla söylemek o da yemin olur. Ama yemin kastıyla söylemediyse kendisi kafir olur. Onun için kafir olayım sözünü hiç söylememeli. İşte babamın başı için, çocuğumun, annemin ölüsünü falan gibi bunlar bu tarz tevbe etmek. Adam geçen şey dedi, çok özür diliyorum. Birisinden duydum. Anam avradım olsun falan. Bak bunlar haramdır yani. Babamın başı için, annemin bilmem hakkı için, çocuğumun ölüsüne falan. Bunlar haramdır arkadaşlar.
Anladın mı? Tevbe etmek gerekir. Allah'tan başkası için yemin edilmez. Bu yemin olmadığı için bozulursa buna yemin kefareti de gerekmez. Hadis-i şerifte mesela buyuruyor ki babam hakkı için diyerek yemin etmeyin. Yemin Allah-u Teala'nın ismiyle olur diyor. Sahih-i Müslim'de hadis-i şerif bu. Haram işlemek veya ibadet yapmamak için yemin eden yeminini bozar, sonra yemin kefareti verir. Mesela şu işim olursa vallahi şarap içeceğim dedi. Bunu diyen kimse şarap içmez. Yemin ettiği için de yemin kefaretini içerse çünkü haram, günah. İçemezsin. Ama yeminin de bozmuş olacaksın. Onu yaptığın zaman yemini de bozmuş oldun. Onu içemeyeceğin için kefaret verirsin. Anladın mı? Boşu boşuna kefaret. Yemin etmemek lazım. Yemini ağza alıştırmamak lazım. Bazıları var her sözünü vallahi billahi tallahi. Ya ne yapıyorsun? Helal malını haram ederek yemin etmekle o mal haram olmaz. Mesela şu elbiseyi giyersem haram olsun diyen kimse sözünde durmayıp giyse o elbise ona haram olmaz. Ama elbiseyi giydiğinde yeminini bozduğu için kefaret vermesi gerekir. Yalan yere yemin etmek o da çok büyük günahtır hocam. Doğru olarak çok yemin etmek de uygun değildir. Allah-u Teala ismine ve yemine kıymet vermemek olur bu. İşte şarkılarda, türkülerde, eğlencelerde yemin etmek o da böyle büyük günahtır yani. Peki yemin kefareti nasıl verilir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Yemin kefareti için zekat alması, yani zekat verilmesi caiz olan 10 fakire bütün bedenini örtecek kadar bir kat çamaşır verilir. Veya aç olan 10 fakir doyurulur. 10 fakir ya giydirilir veya 10 fakir doyurulur. Bir günde 2 defa yemek verir 10 fakire. 10 fakire bir defa bir fitre miktarı buğday, un, para da verilebilir. Fitre ne kadarsa o gün, mesela örnek veriyorum 30 lira mesela. Şimdi bir insanın bir günlük yiyeceği ya. O da verilebilir 10 kişiye. Anladın? Yahut bu değerlerde kumaş, havlu, mendil, çorba, et, pirinç, ne bileyim terlik, ayakkabı, ilaç, o kadar altın falan o da olur. Anladın mı? Veya kardeşler mesela 10 tane bir kitap böyle fakire vermek o da uygun olur derler ama esasen kardeşim hani o verecek bir şey yoksa gibi derdi bizim hocamız. 10 tane fakiri doyurmak veya giydirmek Yemin kefaretidir. Anladınız mı? Bunları yapamayan, 10 tane fakir doyuracak paran yok, giydirecek paran yok. O zaman peş peşe aralıksız 3 gün oruç tutar. Bir gün tuttun, ertesi gün tutmadın, sonra tutacaksın, olmaz. Baştan başlar ara verdiğinde. Bir gün tuttun, ikinci gün tuttun, üçüncü günü ara verdin. Sonraki gün baştan başlarsın. 3 gün aralıksız. En kolay yemin kefareti kardeşler 10 fakiri doyurmaktır. Onu da paylaşmış olayım. Yeminini bozmadan önce yemin kefareti verilmez. Verilse de sahih olmaz. Çünkü sana daha şart olmadı ki. Yani adam yemin etti. Daha yeminini bozmadan kefaretini verdi. Sonra yeminini bozdu. Yeminini bozunca sana kefaret üzerine kaldığı için, kefaret şart olduğu için sen bir daha vermen lazım. Anladın mı? Yani yemin kefareti geciktirmek de çok şeydir. İyi değildir. Günah olur. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin 89. ayetinde diyor ki Allah-u Teala bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi mesul tutar, hesap sorar. Anladınız mı? Mesela sigara içmeyeceğim diye üst veya şöyle bir şey yapmayacağım diye 10 defa üst üste yemin etse, onu yapsa, mesela sigara içse bir defa kefaret vermesi gerekir. Anladınız mı? Başka değerli kardeşler, mesela nezri, yani yapılması uygun olmayan bir şarta bağlayan, mesela Ali'nin çantasını çalarsam bir ay oruç nezrim olsun dedi. Çalmadan oruç tutar veya yemin kefareti verir kardeşler. Ali'nin çantasını çalarsam bir ay oruç nezrim olsun diyen çalmadan oruç tutar veya yemin kefareti verir. Kağıt parayla bir şey almam diye yemin eden altın ile satın alınca yemini bozulmaz. Kapıdan çıkmayacağım diyen mesela pencereden çıksa, kırbaç vurmayacağım diyen sopa vursa, ekmek yememeye yemin eden simit yese o yemini bozulmuş olunmaz. Mantık olarak anlayın diye kitaplarda bu geçtiği için söylüyorum. Anladınız mı? Sigara içmeyeceğine yemin eden birisi pro içti mesela, yeminini bozmaz. Çünkü niyeti onun sigara, bildiğin sigara oydu. Anladın mı? <clears throat> Şu bakkaldan alışveriş yapmayacağım diye yemin eden oğlunu veya başka birini gönderip alışveriş yapsa yemini bozulur. Çünkü neden? Çocuk oraya gitti, ona vekaleten gitti. Sen gönderdin ya. Vekil asıl gibidir der fıkıh. Anladınız mı? Hastalığı iyi olursa ömür boyu Recep ayında oruç tutacağını diye adak adadı mesela. Oruç yerine yemin kefareti vermesi caizdir. Yemin kefareti buluğa ermiş fakire verilir, çocuğa verilmez. Bunu da söyleyeyim. Değerli kardeşlerim, Allah Teala Celle Celaluhu inşallah haktan, hakikatten, rızadan ayırmasın. Yemin çok etmek iyi değildir. Yemine alışmak iyi değildir. Ondan sonra Yemini ağzımıza alıştırmamamız lazım. Bir kişi mesela şu şöyledir diye yemin etse fakat bilmeyerek yanlış söylemiş olsa ne yapmak gerekir? Tevbe etmesi gerekir. Çünkü bilmeden yaptığı için günah olmaz. Bir işi yaptığı halde yapmadım diye insan yalan yere yemin etse, sonra pişman olsa, yani yalan yere yeminin cezası nedir? Ona tevbe gerekir kardeşlerim. Günah işlememek için vallahi ve billahi ve tallahi günah işlemeyeceğim, İşlersem imansız öleyim şeklinde söz verip bu sözü tutamayıp yanlış olduğunu bile bile hata işlerse bunun tevbesi nedir? Affı nedir? Yani imansız öleyim demek çok tehlikelidir. Şakadan ben imansızım diyen kafir olur. Bu işin şakası yok. Fakat yemin niyetiyle söylediğiniz için bu küfür olmaz, kafirlik olmaz. Sizin yaptığınız gibi 3 kere, yani yemin vallahi ve billahi ve tallahi 3 kere dense 3 kere yemin kefareti vermek gerekir. Anladın mı? Vallahi billahi tallahi diye yemin etse 3 yemin mi olur? Hayır. Aralarında V harfi koymalı. Vallahi ve billahi ve tallahi derse 3 tane yemin. Ama vallahi billahi tallahi bu bir yemindir. Vallahi ve billahi ve tallahi bu 3 yemindir. 3 yemin ettin tutmadın, 3 tane kefaret lazım gelir. Anladın mı? Çok önemli ya, bu mevzular var ya, iyice okumak, araştırmak lazım yani. Öğrenmek lazım. Veya da buna girmemek lazım yani. Anladın? Şöyle şöyle olursa adam işte boşamayla ilgili falan böyle yemin ediyor. Allah muhafaza. Allah Teala inşallah bu tür boş sözlerden bizi <laughs> uzak eylesin, ağzımızı, dilimizi alıştırmamayı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.